Merhaba çocuklar. Şimdi ikizler oyun oynuyor. Ne oynuyoruz? Kıtı kıtı pense, elmamı yerse arkadaşım. O bebek de mi oynasın? Ama onu kim tutacak? Onu bırak bence. Yeniden oynayalım. Onu bırak yerine. O fazla. Bana ver onu. Sen bunu tut. Hadi. Onu bırak yerine. Yerine bırak onu. Onu tutamaz ki. Kim tutacak? Heh, tamam. Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım bebek arkasını dönse. Bebek arkasını dönsün. Döndü mü? Tamam, tekrar tutuyoruz. Tut bakalım. Tutunuz. Kutu kutu. Aa, tutamadılar. Tuttunuz mu? Tuttunuz mu? Tuttunuz mu? Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım Tarık arkasını dönse. Tarık arkasını dönsün bakalım. Dön arkana. Hayır, Tarık dönecek arkasına. Kim Tarık? Tarık kim? Hadi saklambaç oynayalım. Kim yumacak? Defne yumacakmış. Yum Defne. Evet, Defne yumdu. Sayıyor musun Defne? Say. Tarık sen saklan. Tarık nereye saklandı? Saklan oğlum, saklan çabuk. Saklan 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 saklan. Aa, Defne onu bulabilecek mi? Defne Tarık'ı bulacak mı? Buldu. Hadi sobe de. Sobe sobe sobe. Sobe sobe sobe. Evet, Tarık yumsun şimdi. Yum Tarık. Tarık yumacak. Evet, Defne saklansın. Tarık buraya yum. Buraya buraya buraya. Buraya yum. Ama sen saklan çabuk. Koş saklan koş. Tarık yumdu. Koş saklan koş koş. Koltuğun arkası saklan. Koş. Evet. Defne saklandı. Defne nerede? Ay bu çocuk kendi çıkıyor ya. Aha. Şimdi Tarık saklandı. Saklan bakalım oğlum. Saklan saklan. Evet. Tarık nerede Defne? Aa, buldu. Evet, şimdi ayağa kalkıyoruz. Kalkın kalkın. Gelin buraya. Sarılın bakayım birbirinize. Sarılın. Evet, öp kardeşi. Kardeşi öp.